Merhaba arkadaşlar. Bugün kayısı tatlısı yapacağız. Burada kuru kayısımız var. Kaymağımız var. Bal var. Bir de cevizimiz var. Bir bardak suyumuz var. Malzemelerimiz bu. Güzel bir tatlı yapacağız. Hadi hep beraber yapmaya başlayalım. Önce suyumuzu alıyoruz. Suya balımızı ekliyoruz. Gördüğünüz gibi suyu çok dolu koymadım. Balı ben göz ayarı böyle bal kaşığıyla iki üç kaşık koyacağım. İyice karıştıralım balımızı. Şimdi bu suyu tavaya ekliyoruz. Tabağımıza kayısılardan koyuyoruz. Burası yeter bence. Evet. Bıçakla böyle keserek ortasından ikiye ayırıyoruz. Çünkü burasına kaymak ve cevizi sığdıracağız. Hepsini tek tek açalım. Hem şerbetin içerisine dahil olması için kaynarken hem de kaymak ve ceviz koyacağımız için tek tek bunları böyle kesiyoruz. Şöyle kestikten sonra bir yıkayalım. Kayısılarımızı yıkadık. Gördüğünüz gibi kestik. İki renk kayısımız var burada. Ufalanmış ceviz var. Bütün ceviz de koyabilirsiniz. Göz zevkinize göre. Şimdi tavaya ballı suyumuzu koyduk. Şimdi kayısıları buraya diziyoruz. Böyle dizelim. Biz iki kişiyiz. Bu bize yetiyor. Bu böyle yemekten sonra küçük atıştırmalık tatlılar çok güzel oluyor. Ocağımıza alıyoruz ve kısık ateşte pişmeye bırakıyoruz. Kaynayacak. on beş dakika pişecek. Ocağa aldık. Kısık ateşte gördüğünüz gibi şöyle on beş dakika pişireceğiz. Evet arkadaşlar, kayısılarımız soğudu. Şimdi süslemeye geçiyoruz. İçini dolduracağız kaymakla. Zevke göre kaymak koyuyoruz. Biraz böyle kenarlardan taştıracağız. Ben içerisine biraz da ufalanmış ceviz koyacağım. Bence daha lezzetli olur böyle. Üzerine de serpiştirelim.
Kaşıkla balımızı koyuyoruz. Ondan sonra ufalanmış ceviz. Yani zevke göre hani çok mu az mı seviyorsunuz, o sizin zevkinize kalmış.
Şöyle diziyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar neredeyse hazır. Şöyle parça parça kestiğimiz cevizlerden böyle üzerlerine koyalım gene. Çok güzel görünüyorlar bence. Artmış suyundan biraz üzerlerine gezdirelim. Çok güzel görünüyorlar. Tadı da çok güzel. Az malzeme ile çabucak hazır olan bir tatlı. Gördüğünüz gibi kaymak, bal, ufalanmış ceviz, kuru kayısı. Tatlımız hazır. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.